Saliha Eren, münferit olmayan vakalar. Uzun zaman önce hüsnü zannı adet edindiğimiz zamanlarda kulaklarımıza gelen şeyler vardı elbette. Mısır'daki arkadaşlarınız Türkiye'de misafir edecekleri Mısırlı öğrencinin ailesine, Türkiye'nin ne kadar tehlikeli bir ülke olduğunu, çok içki içildiğini, sokakların hiç güvenli olmadığını anlatabiliyordu. Ki kızcağız sonradan Türkiye'de devam ettiği eğitimi sırasında cemaat evinden ayrılmak istediğinde ailesini çok güç ikna ediyordu. Washington'da kurulacak bir MÜSİAD temsilciliği için oradaki TUSKON temsilcileri orada biz varız ne gerek var diyebiliyordu devlet yetkililerine. Aynı TUSKON ekibi Başbakanlığın desteklediği yerli bir düşünce kuruluşu olan SETA'dan gelenlere yine mi siz, bu sefer kaç kişi geldiniz diyebiliyordu bir etkinlikte. Amerika'da bulunan, yönetimi hizmete bırakılan bir okulun American Islamic College'in temsilcileri açtıkları standta Türkiye ve hükümeti kötüleyebiliyordu geçen Ağustos ayında. Bazı ülkelerde sadece İngilizce, Fransızca gibi yabancı diller öğretilirken okullarda seçilen birkaç öğrenciye Türkçe öğretilip olimpiyatlarda gösteri yapılabiliyordu. Bir uzak doğu ülkesinde devlet görevlileri tarafından gözaltına alınan arkadaşlarınız, normalde yan yana gelmeyi ümit ettiğiniz başka yardım kuruluşlarının adını vererek kurtulabiliyordu. Bir mütevellimiz, bir ablanız, bir hocanız burs aldığı, kurban topladığı kişiler kendisinin baskısından rahatsız olunca ama bu Allah rızası diyordu. Biz bugüne kadar hep sustuk. Hep bunlar münferit vakalardır dedik. Kişilerin hatalarıyla koskoca bir camiayı zan altında bırakmak hoş olmaz, bize yakışmaz dedik. Fark ettik ki münferit değilmiş olanlar. O istişare toplantılarında tebliğ edilen talimatları yollayan üst akıl varmış hepsinin arkasında. Ve şaşırarak izliyoruz sizi. Türkiye'yi hedef alanlara tuttuğunuz alkış kahrediyor bizi. Arkadaşlar, sevgi emek demişti yıllar önce bir arkadaşım. İnsan emek verdiği şeye bağlanır. Anlıyorum sizin gönülden bağlandığınızı bu hizmet hareketine. Ama bu önünüze konulan senaryolara gözü kapalı inanmanızı, yaşadığınız akıl tutulmasını açıklayamıyor. Mesela devamlı atıfta bulunduğunuz binlerce kilometre ötedeki vatan evlatlarının mesela Ürdün'de neden başbakana büyü yapıldığını anlattığını, 40 bin yetime aile olan bir vakfın neden hedef aldığınızı açıklayamıyor.
Kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım. Hayatınızdaki emeği, katkısı ne kadar büyük olursa olsun her insan bir vesiledir. Hatırşinaslıkla bağlandığınızı bilsek de siz ne yapacağınıza karar verirken hocanıza değil, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uyarak kalbinize, vicdanınıza sorun. Dışarısı çok gürültülü ama kalbiniz en sonunda hakikati fısıldayacaktır size. Saliha Eren, haberseyret.com.